Selam arkadaşlar, ben Harun Reşit Uçar. Kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Claas ARİON 450 altılı pullukla Nadas performansı. Pulluk altılı arkadaşlar. Kaç inçe ayarlı olduğunu bilmiyorum. Yanına binersem sorayım sizin için arkadaşlar kaç inç olduğunu. Arkadaşlar bugün biraz rüzgar esiyor. Ses pek anlaşılmayabilir. Tav da iyi bayağı arkadaşlar. Yani pek zorlamıyor yani. Arkadaşlar ünlü marka pulluk kullanıyor.
Ya Claas'lar genel itibariyle güzel traktörler yani, güçlü. Yani beygirinin üzerinde bir gücü var arkadaşlar. Hani bilenler bilir. Daha doğrusu kullananlar varsa yorum da yapabilir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu Claas'larda beğendiğim özelliklerinden biri de traktörde ses yok yani, öyle kulağa tırmalayan bir ses yok arkadaşlar. Ses de desibeli düşük yani arkadaşlar. Sessiz çalışan bir makine. Benim bildiğim kadarıyla Claas'larda Mercedes motor kullanılıyor. Arkadaşlar bayağı da bir derin sürüm yapıyor yani, 20-25 santim aralığında bir derin sürüm oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar içine geçince görüşürüz.
Here we go.